Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayın 8'i, Nisan'ın 8'i ve Cumartesi 2023 Cumartesi Allah'ın izniyle sizin için niyetlendik. Bir fincan kahve genel bir faldır. Kim niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. İzleyen kişilere gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Fincanını gösterdim zaten size, küçücüktür. Ama bakalım neler söyleyecek size. Biz de yorumlayacağız. Arkadaşlar abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Hepinize alma verme dengesi olur. Çünkü alma verme dengesi çok önemli gerçekten. Böyle yani sanki karşılığını veriyorsun gibi hem sizin için hem bizim için doğrusu. Şimdi göstereyim. Bir de günlük her gün bir sizin için bir fal. Bir temiz, bir aydınlık çıkmış. Bir sıkıntı yaşamışsın ama geçmiş. Bir de sadık bir destek alabilirsin Allah'ın izniyle. Güzel bir gelir, bir para akışı var maddi durumdan. Böyle çok güzel bir sanki rızkınız var. Buradan da bir köpek balığı var görüyorsun. Bu da bir bolluk berekettir. Bir erkek orta yaşlı var. Sanki bir yola gideceksin. Bu erkekle birlikte bir uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Bir yere gideceksiniz. Şuradan size söyleyeyim. İki kişi ayrı ayrı yola çıkmışlar. Bunlar birleşecekler bir yerde. O sanki ben bir yola çıkayan başka biri aynı bir yolda birleşiyorlar. Üçlü ve beşli zamanda biri beşinci ayı olabilir. Birinde sanki Allah'ın izniyle sanki artık bir de birbirinden destek vereceksiniz. İki kişi zorlanmış olabilirsiniz. Bir başarı elde edeceksiniz. Belki iş arıyorsunuz. Bu kişinin sayesinde güzel bir iş göreceksin. Uzun bir telefon görüşmeniz oluyor ve kalabalık bir yerden telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Burada da kalabalık, burada da bir kalabalık görünüyor bugünlerde diyeyim size. Gerçekten. İnşallah güzel bir şey çıkmıştır Allah'ın izniyle.
Bir de siz de görüyorsunuz sanki biri oturmuş bir kişi önünden dilek diliyor, özür diliyor, konuşuyor, sohbet ediyor gibi bir durum var. Bu neyse yani bir şeyler söylüyor. Sıkıntılarımızı bir kenara toplamışsın. Arkadaşlar diyorsunuz ki ses çıkıyor, ne yapayım? Ailemiz kalabalıktır, kusura bakmayın. Televizyon bazı çocuklar açıyor evde, biz yani 6-8 kişiyiz, yani 8 kişiyiz, kalabalıktır yani aile. Bir de bir kalabalık ortamdan duruyorsunuz bu günlerden. Böyle kalabalıkları da sevmiyorsun, mecburla giriyorsunuz sanki. Burada göz aydınlığınız var bu kalabalıktan. Çok da kalabalık görünüyor gerçekten. Hemen temiz yollarınız var. Bu güzel kısmetler var. Belki iş kısmeti olabilir. Bir yollara gideceksin olabilir. Buradan sanki koşar gibi gidiyorsun. Bir haber getiriyorsun. Biraz sanki biraz laflar var da sanki birbirine sırtını çevirmiş gibi. Sanki iki ayrı ayrı yollara gideceksiniz canım. Belki bundan sonra bir ayrı yollara gideceksiniz bir kişiyle. Bir durum. Orada biraz sıkıntılar var. Hiç üzülmeyin. Sonu aydınlık var yani. Burada güzel kısmetler çıkıyor. Sanki böyle bir kişi keçi sakallı çıkmış, ayaklarını uzatmış. Elinden bir kuş var bu kişi. Sanki bir güzel haber size gelebilir. Saçlarını görüyorsunuz burada bak. Böyle bir uzamış bir anten gibi, yani bir yerden bilgi almaya çalışıyor. Bir kitap açılmış. Sizsiniz sanki kafanız bir başınız üstünden sanki bir eğitim alacaksınız gibi ya da bir eğitim sürecine girmiş gibisin. Yani geliştirmek istiyorsunuz olabilir diyelim size. Bir artık ne işten uğraşıyorsunuz? Kendin açınızdan dolayı bir eğitim sanki o alıyorsunuz. Buradan temiz bir kalp var. Sanki böyle oklar da çıkmış bu ve yakın bir zamandan sanki bir aşk yaşayacaksın. İki kişi konuşuyorlar. Bu konuştuğun kişiyle Bu kişinin sırtında çok insanlar var. İki kişi arkasında sanki sırtında çok yük var. Çok sorunları çoktur yani. Ve bir kısmet var burada. Bu kısmetten konuşuyor olabilir diyelim. Ve temiz aydınlıkta çıkmış şöyle bir durum olabilir. Belki ortaklık bir haber birlikte konuşursunuz. Belki sizin de arkanızda bu işten alakalı sanki arkanızdaki gördün mü 2-3 kişi sırtında bir sürü gene insanlar var. Bir iş yapacaksınız. Sizin de ekibiniz var. Ondan da olabilir ekibi. Yani buradan da size söyleyeyim. Oturmuşsun sanki güzel kısmetlere bakıyorsun. Bu kısmet sizin kısmetinizde az bir mesafe var. Bu kısmetler size geliyor. Birisini sanki bir iftira atmış gibi görünüyor. Bu yakından tanıyorsun bu kişide. Sen bunun gerçek olduğunu bileceksin, söyleyeceksin de. Sen zaten haksızlığa gelemiyorsun gibi. Bu haksızlığın karşısından sanki duramazsın. Bir sanki el var. Sanki bir imza atıyorsun, bir kalem görünüyor. Bir sözleşme gibi bir durum var. Bir sözleşme var yani artık bir imzalar atıyorsun, atarsın. Buradan etrafınızdaki bir kişi var, moralı bozuk sanki. Sanki seni mutlu eden, senin derdini çeken, senin kederini hafifleten bir kişidir bu. Burada da bir kalabalık var. Bu senin kısmetin sana doğru geliyor, sana doğru gelecek. Olumlu Allah'ın izni ile hayatından olacak. Çok güzel bir çiçek olmuş, güzel şeyler çıkacak ve olacak Allah'ın izniyle. Kendini bir yerden çıkmasa koymuşsun. Bak güzel haberler de var. Bir ailede üç kişilik sanki bir üç kişi yaşıyor. Bu üç kişi birbirinden anlaşmıyor gibi bir durum var. Bu kişi annesi olabilir hangisinindir. Onun için biraz ikisinin arası bozuluyor gibi bir kişinin var canım. Kendini bir sıkıntı çemberin içine alıyorsunuz. Buradan da bir güneş, bak güneş doğmaya başlamış. Sıkıntılardan kurtulacaksınız. Yani Allah'ın izniyle ferahlayacaksın. Burada bir sinsi yılanınız var görüyorsunuz. Uzun boylu biri sanki hanenize de doğru geliyor.
Bir de bir güzel elbise giyen biri var. Görüyorsunuz. Bir temiz yolunuz var. Bir balık göne görünüyor. Bu kısmetiniz, kısmetleriniz çok açık çıkmış. Bir haber geliyor. Güzel bir haberdir. Tam istediğim bir haberdir. Ne zaman olacak, nasıl olacak gibi para bekliyorsun, ne haber bekliyorsun. Buna bu haber gelecek size, bak geliyor size. Bir işe ya bir yola, yani ayakkabın bacağın görünüyor, bir adam atıyorsun. Bu yola gideceksiniz üç kişiyle birlikte. Bir kişi ya size ihanet edecek ya ihanete olursun. Biraz sanki dikkat et, sanki bir kişi sırtından vuruyor gibi biraz ihanetlerle sanki yüzleşebilirsiniz. Bunun için biraz dikkat edin, size söyleyeyim. Kısmetleriniz var Allah'ın izniyle. Bak size sanki sırtından sizi bıçaklıyor gibi bir kişi. Böyle tutmuş sanki sırtından vuracak sizi biraz bu kişi. Bir ihanete ya uğramışsın ya uğrayacaksın. Ondan sonra uzun bir yola gideceksin. Sırtından bıçaklayan sanki uzak yere gidiyorsun. Yani uzun bir yolculuğa gideceksiniz arkadaşlar. O uzun yolculuğa gideceksiniz arkadaşlar sanki. Sanki saçları omuzun altına gelmiş gibi görüyorsunuz. Bir nişan gibi bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Düğün gibi bir şey var. Bu ortamdan bulunabilirsiniz. Kısmetlerin çoktur. Birçok güzel kısmetler de var. Peş peşe gelecek ve hanenizden de çok güzel bir aydınlık var sanki hanenizde. Bir ortaklık bir iş yapacaksınız görüyorsunuz. Sanki bir yer bulmuşsunuz. Birlikte bir fırsat eline geçmiş. Bu fırsatı sanki maddi sıkıntısı var. O kişi de bir sanki katkıda bulunacak. İkiniz bir para koyacak ve ikiniz de birlikte yani birlikte aranızdan bir ortaklık yaparsınız. Yani bir kurabilirsiniz. Hastanız yatıyor, Allah şifa versin Rabbi.
Bir telefon haberi alıyorsun. Sanki elin kulağından beklenden çoktandır almamışsın ve alacaksınız bu telefon haberi. Ve şansınız da açılıyor, kısmetleriniz de çıkıyor. Allah'ın izniyle hepsi de peş peşe olacak. Bir ev almak isteyenler yavaş yavaş geliyor, ev alacaksınız. Kısmetlerin açılmış ve olacak Allah'ın izniyle. Bir aydınlık var buradan deyip kapı açılmış. Bir grup insanlar masa başından görünüyor. Bir konuyla ilgili bir konuşmalar olacak üst üste. Tertemiz aydınlık var. İstediğin şekilde olacak. Sanki istemediğin bir şey yoktur yani Allah'ın izniyle. Bir de arkadaşlar böyle deve kuşunuz var. Bu deve kuşu sanki bu deve kuşundan haber alacaksınız. Bu deve kuşu size çok güzel müjdeler, haberler getirecek. Hem de bereket dönemlerinden geçiyorsun arkadaşlar. Bir de sanki biri oturmuş, elinden bir bebek var. Biri bebek bekliyor ya da bebeği olmuş ya da olacak gibi. Bir kuşunuz var, havaya uçmak istiyor. Haber göndermek istiyor, bir türlü uçamıyor gibi nedense. Ve sanki başının üstünden sanki talih kuşu konuyor. Artık bu ne iş yapıyorsan bir şanssızlık önünüzden açılacak Allah'ın izniyle. Bir de hanenizden bayağı aydınlık, bayağı ferahlıkta görünüyor. Bir sanki buradan kocaman bir ağaçtır ama o öyle bir geniş, böyle bir yuvarlak bir ağaçtır. Sanki küme halindedir. Bu küme halinden ağacınız eşiniz olabilir. Kökü de sağlamdır, kendisi de sağlamdır. Sağlam bir insan diyelim size, doğrusu denir. Sanki bir kişi başının üstünden sanki böyle yük olmuş. Bunu hayatından çıkarmak istiyorsun. Çünkü dana gibi olmuş. Ne atarsın ne satarsın ne faydası dokunuyor. Artık diyorsun yeter bir yere kadar, ben de daha fazla bunu kaldıramam, taşıyamam. Çalışmıyor, çabalamıyor, getirmiyor ama başınızdan da ağzını açıyor. Söylediğin şeyi de bilmiyor ne söylediğini. Bak buradan bir nazar olmuş size, bir kısa boylu bir kişiden, minyon tipli, kısa boylu, zayıf biri. Bir nazarı size değmiş. Bazı zamanlarda bir uyukluyorsun, bir de baş ağrı tutuyor, bir de sanki güçlüksüz size geliyor.
Bu nazar değen kişi isminde K ile L harfi olan bir bayandır bu minyon tipli. Sanki ondan nazar gelmiş size. Birisi kocaman bir demet çiçektir size verecek. Kocaman elinde var. Bu çiçeği size verecek canım. Bir de sanki çok güzel bir ay açılmış ve ay doğmuş, kocaman böyle tam açılmış güzel günleriniz, aylarınız olacak Allah'ın izniyle. Bir yolunuz gene var. Bir telefon ucunda bekliyorsun. Aradığın kişi arayamıyor, sen de arayamıyorsun. İkiniz böyle kalmışsınız. Birbirinizi bekliyorsun. Acaba o arayacak, bu arayacak gibi gurur yapıyorsunuz. Sevgiden gurur olmuyor. Yani her zaman erkekten adım olur. Yani doğrusu size söyleyeyim. Bunu söylerse. Birisi duvak başından baksana hazırlanıyor. Allah'ın izniyle yani bir gelin olacak. 3 ay içinden gelin hazırlıkları yapıyorlar. Sanki prova ediyorlar. Ve iki kişi arasında bir çocuk var. Sanki bir boşanma davası gibi bir şey olacak da ama arasını bulmamışlar. O çocuğu diyor bende olsun, o diyor benden olsun. Artık devlet kime verecek, bir mahkeme kapınız var. Orada hanginize düşecek belli değil. Kimin gücü fazla ise galiba ona düşecek diyelim, doğrusu olsun. Bir buradan sanki biri arkandan duruyor, sanki seni koruyor, kolluyor, sana yardım ediyor, sana destek verecek. Bir kapınız biraz sorunlu, kapalı sorunlar var. Bu sorunlar çıkarsa zaten her şey hal olur. Ama bu sorunlar da bitmiyor. Bir kişidir ne kadar diyor, seni seviyorum dilden söylüyor, içten söylemiyor. Böyle bir alışkanlık hale gelmiş. Siz de şüpheleniyorsun, ona pek fazla güvenmiyorsun. Ne kadar maddi durumda önünüzde sersin de içinizden hala güvensizlik var bu kişiye karşı. Çünkü ruhunu biliyorsun, seneni vermişsiniz. Biliyorsun biraz dürüst konuşmuyor. Herkese aynı tas, aynı hamam. Yani aynı şey söylüyor. Bu aynı şeyi söylediğin için sen güvenmiyorsun. Biliyorsun huyunu bu kişinin. Sanki bir yerden de divarlar senin üstüne üstüne geliyor. Sanki bir balta omuzuna koymuşsun, kazmadır nedir? Bir işe gideceksin ama sanki birkaç aylık böyle bir işe gitmek istiyorsun. Baltadır artık, keserdir artık nedir? Böyle bir tarlada ya da bir şeyden çalışıyorsun. Ama şimdilikten gitmiyorsun, ancak yazdan gidebilirsin. Rızkınız biraz azdır, bollaşacak Allah'ın izniyle. Güzel bir sanki yazın bir kazanç elde edeceksin. Bu çalışan arkadaşlarımıza diyelim. A harfi çıkmış, L harfi çıkmış bir kişinin isminden sizi çok özlemiş, sizi çok düşünüyor. Ama konuşmuyorsun. Belki çoktandır konuşmadığın bir kişidir.
Ve birbirinizi özlüyorsunuz ama konuşamıyorsunuz nedense. Konuşursunuz, birisi engel yapmış. Sanki onun için ulaşamıyor. Ulaşamıyorsan bin tane telefon var. Başka yerden ara, başka yerden ara. Seviyorsan gülü seven dikenine katlanır demişler. Bunu seviyorsan başka yerlerden ulaşabilirsiniz. İlle engel koydu diye ben ulaşmam, ulaşamıyorum. Kendine bahane yapmadan vazgeç. Gönlünü al bu kişi. İkiniz birbirini çok seviyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi tabağınıza bakalım Allah'ın izniyle. Bir boşaltıyoruz. Yoğun yoğun gözyaşınız var canım. Çok böyle yoğun gözyaşın olmuş. Bir kurbanlık var kapınızda, bir adak vereceksin. Bir köpek kapınızdandır sanki bu. Sizi koruyor, size sadıktır. Atınız kapınızın önünden muradınıza kavuşacaksın. Siz de görebilirsiniz. Buradan da bir balık ağzını açmış gibi sanki rızkınızı kusacak, yani size getirecek. Gene telefon haberiniz var arkadaşlar. Buradan da görüyorsun yılanınız sanki böyle ağzını açmış, zehirini boşaltmak istiyor. Ama size ulaşamıyor, yapamaz bunu. Çok çırpınıyor, sanki uzaksın ondan, ondan ulaşamıyor. Bir de ördeğiniz tam böyle evinizin üstüne oturmuş. Bir yuva kuracaksın. Bu ördek, yani biliyorsun ördek berekettir. Bu bereket, bu yuvanı çok güzel koruyacaksın. Hem de bereketli de olacak arkadaşlar. Gözyaşın dökülmüş, bayağı dökülüyor da. Bir de yavaş yavaş sanki üç kişilik bir merdivenle çıkıyor, basamak basamak çıkacaklar. Bir kişi ne yapıyor? İki yakası bir araya gelmiyor. Sanki hiç bereket, hayır yoktur. Allah'ın izniyle olacak. Herkes, Allah bizi deniyor, sınavdan geçiyoruz. Her şeyi Rabbim şükür edersen her şeyi bize verecek. Şükürler olsun, hamdolsun. Hayırlı Ramazanlarınız gene olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım izlersiniz ve izlemenizi de tavsiye ederim arkadaşlar. Candan gönülden hepinize saygılarımı sunuyorum.